Bunu böyle alıyoruz.
Hı hı.
Bunu böylece döndürüyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu iyice takıyoruz.
Evet.
Ve de burada karıştırıyoruz.
Yok, karıştırmaya gerek yok. Sen artık karıştırmıştın önce.
Tamam.
Şimdi ne yap- e, hava alma biraz hava alması için ne yapacaksın?
Hazır.
Kürdanla.
Açık kürdan bulabiliriz.
Yani kürdan da olabilir, bıçak da olabilir ya da e, küçük delikler açıyorsun üzerine hava alsın diye.
Bence bıçak olsun.
Küçük delikler.
Ay.
Heh, yavaşça. Heh, evet. Tamam.
Ay fazla gitti.
Tamam. Tamam, yeterli.
Tamam yeterli.
Şimdi ısıtılmış fırına koyacağız. Şimdi koyma. Akşama pişireceğiz ya.
Tamam.
Eline al onu. Akşama pişirmek üzere.
Akşama pişirmek üzere size fırında tavuk.
Teşekkür ederim Hilal'cim.
Ne demek?